Selamünaleyküm. Biz bugün hastanedeyiz tekrardan.
Teyzemi kapı kapı gezdiriyoruz da.
İnşallah,
<laughs> Sonuçları da söyle merak edenlere.
İnşallah, İnşallah bugün e, buradaki sonucu aldıktan sonra doktorun yanına gideceğiz tekrar.
Sonuçları orada öğreneceğiz.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, biz yine Medipol'dayız. Bizi Medipol'dan başkası kabul etmedi.
Ya, yaşlılığınız için bolca para biriktirin, çok lazım olur. Gerçekten.
İnzil ablam arıyor. Vallahi yaşlılığınız için koyun. Altın, bilezik ne olursa insanın başına nereden ne geleceği belli olmuyor sevgili izleyicilerim.
Evet.
Benim param olmasaydı buraya ben bugün gelemezdim. Ee, düşenin dostu yok. Bunu da buradan belirteyim. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Allah razı olsun. Yiyenler de bize sahip çıktı. Hiç de yalnız kalmadım. Tekirdağ'dan gelirken bir yalnızlık çektim. Onu da kaybolmadan buldum yani Tahtakale'yi. Ee, nasıl söyleyeyim ya? Gerçekten çok zor bir şey. Hiç bilmediğin yere gidiyorsun. Ortamı bilmiyorsun. Çevre olarak da tanımıyorsun. Kör gibi geldik gittik ama akrabaların yanına geldim mi her şey değişti. Evet, çok güzel yerler. Karadeniz'in yeşilliği gibi. Öyle. Evet sevgili izleyicilerim, herkese Medipol'dan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün ne yaptık? İki günde beri Medipol'daydık. Dün bir tane e, filmimi çektirdim. Bugün son filmimi çektireceğim. Güzel izleyicilerim, Karadeniz Kızı'nı izlemeden geçmeyin yine. E, durumum iyiymiş, çok şükür. Korktuğum bir şey yokmuş. E, üç tane sonuncu yine genel cerrah göstereceğiz. Bakalım o ne diyecek. Herkes böyle değişik değişik hastalık söylediği için benim de psikolojim alt üst oldu tabii ki bu arada. E, doktor da dünkü ikinci filmi çeken doktor da dedi hiç korkulacak bir şey yok. Sağlığın çok iyi gayet. Odun taşıyabilirsin dedi. İşini görebilirsin dedi. Biz de öyle yapacağız. Mahmut Bey'le beraber köyde böyle ömrü geçireceğiz. Bir bağırı, bir çağrı değil ki ömür böylece bitecek sevgili izleyiciler. Sizlere de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yanımda olduğunuz için, bana destek çıktığınız için sizlerin kocaman yüreğini öpüyorum. Destekleri bekliyoruz. Karadeniz Kızı'nı izlemeden geçmeyin. Hoşça kalın.
Da değil. İki üç tane. Evet sevgili izleyicilerim. Buradan böylece ben bu evin önündeki, bizim evin önündeki şeylere benziyor bunlar. Çok da güzel. Yazın geldi belli zaten, büyümüşler, çok tazecik tepeleri de. Ne olduğunu bilmiyoruz ama bunun adı neydi Teslime? Bunun adını defne yaprağı diyorlar değil mi? Defne yaprağı mı bu?
Defne ağacı.
Defne ağacı değil mi?
Hı hı.
Bunu tabii ki bu defne ağacını nasıl değerlendiriyorlar? Ee, kuru kumayı saklama kabına koyuyorlar ya, onun üstüne böylece defne yapraklarını koyuyorlar canlar. Bu, bunun adı neydi? Bu da defne yaprağı ama bunun da böylece bir kırmızı bir şeysi var. Acaba ne bu? Bir de güzel kokusu var ki bak. Evet sevgili izleyiciler, aslında bunun da bir anlamı var. İyi çekelim de gene şeye bak. Ee, bunun da bir anlamı var da bunun ne anlamı olduğunu bilmiyorum. Bundan da yiyorlar yani. Sonuçta. Bak şöyle. Bu da ne biliyor musun canlar? Ha, bizim dağda olan e, bizim dağda olan çilekten değil mi bu? He?
Olabilir.
Ama değil. Kokusu güzel. Dağ çileği değil. Ben onu e, sevgili izleyiciler dağ çileği sanmıştım şöyle. Ama da, da vallahi dağ çileğine benziyor.
Benziyor ama değil. O aromatik yani şey e, güzel kokan çiçeklerin şeyi.
Ama değil. Evet sevgili izleyicilerim. Evet şöyle şu çiçeğimizin güzelliğini şöyle bir gösterelim. O kadar güzel yapmışlar ki. Evet çiçekler de çok güzel canlarım ya. Evet sevgili izleyicilerim, bunun da bir adı var. Ama bunun adının ne olduğunu bilmiyoruz. Bu kekiğe benziyor. Bizim orada kekikler oluyor ya bahçelerde böyle. Ama şöyle o kadar da güzel yapmışlar ki muntazam. Çok güzel. Şöyle. Güzel yapmışlar. Süper. Evet. Şurada şöyle çiçeği de var. Bu kekiğe benziyor canlar. Bizim orada oluyor ya çok kekik. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle. Maşallah maşallah.
Çiçeklerin güzelliğini görürüz mü canlar? O kadar güzel bir çiçek açmış ki. Çok güzeller. Şöyle. Aynen. Bunlar da böyle neye benziyor? Tahnal yaprağına benziyor canlarım. E? Evet, şöyle. Yeşillik. Bu çok güzel. Şöyle göstereyim. Bunun adı ne bilmiyorum ama defne yaprağına da benziyor. Ama defne yaprağı değil. Çok güzel böyle tomurcuklar. İşte yazın geldi bu tomurcuklardan belli canlar. Çiçek açacak. Ama nasıl bir çiçek açacak onu bilemiyorum. Ee, çok güzel. Beğendim ben bunu. Maşallah. Sübhanallah. Her şey çok güzel canlarım. Burası da böyle hastanelerin kafeteryası. Ee, güzel. Evet. Sevgili izleyicilerim. Şöyle Medipol'un çevresini çekiyoruz. Güzel. Evet canlar, şöyle yeşilliği göstereyim. Bu aynı kekiğe benziyor. Bizim dağlarda çok oluyor ama bu bir değişik bir şey canlarım. Bu şekilde. Çiçeği de üzerinde ama kekin çiçeği olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Şu şekilde şöyle göstereyim. Çok da güzel çiçekleri var canlarım. Maşallah. Şöyle. Evet, şu çiçeğin güzelliğini şöyle. Nasıl güzeller değil mi canlar? Vallahi Karadeniz kızı fazla bir şey yapamadı ama sizlere böyle güzel güzel çiçekleri de gösteriyorum.
Çok güzeller. Bunlar da kekik gibi duruyor ama kekik değil canlarım ya. Şöyle. Maşallah, maşallah. Nazar değmez inşallah. Maşallah, maşallah. Nazar değmez inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şu şekilde şöyle Karadeniz kızı sizlere güzel güzel yeşillikleri gösterdi. Bu şekilde böyle taksi alanının olduğu yer. Ee, taksi arayıp bulmak, şöyle yüksek binaları çekeyim sizlere. Neler olur neler gider. Şöyle. Size göstereyim mi canlarım? Bak yeşilliğe bak. Çok güzel. Bak yazın geldi buradan belli. Bu aynen e, defne yaprağı ama ıhlamur gibi çiçeği var. Ihlamur gibi çiçek açıyor canlar. Evet şöyle çiçekler var. Ben de seni kaybettim. Bunlar diyorum nereye gittiler diyor. Evet sevgili izleyiciler, burası Teslime'nin çocuğunun çalıştığı yer.
Pizzacı.
Pizzacı. Ne pizzacı?
Domino's Pizza.
Dominik Pizza. Evet şöyle. Senin oğlan da o. Bir de kızıyorum, atayım yaptı şişirden. Evet, çok da güzel yapıyorlar. Şimdi çekirdin gelmezler hele. Allah.
Kaçta çıkıyor konuşmaz mı? Pizza paket mi yaptı
Paket yaptı ve gidelim.
He?
Gidelim gidelim.
Paket mi yaptı?
Hı hı.
Ne bileyim ben.
Bir şey demiyorum.
Paket mi yaptı lan diyorum. Az ne kadar? O ne ki?
Az dinle dinle.
Onu alalım da giderken. Bir konuş müdürüyle de.
İbrahim nerede İbrahim? Mehmet. İbrahim nerede? Görüşebilir miyiz? Öyle mi? Tamam. Yani pizzanın en güzeli olur.
Yavrum biz alışık değiliz fazla gelmeye.
Sucuklu olacak, mantar olacak. Oğlum paket paket.
Yok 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 öyle yesin.
He he gidiyoruz.
Evde yiyeceğim, evde burada yiyeceğim.
Yok yok Fatma, Fatma Nur eve gidelim.
Evde yiyeceğim.
Çocuk bekliyor.
Evde mi yiyeceğiz?
Kız bizi bekliyor kız. Muhammed eline sağlık. Teşekkür ederim canım.
Sen kaçta çıkacaksın oğlum? Abi e, Muhammed'e ne zaman izin verebiliyorsunuz?
Beşte çıkacak abi.
Beş, beşe kadar ben bekleyeceğim mi?
Abi çünkü beş adam gelecek yani dört buçukta.
E, beşte, çık, beşte çıksan altıya gelebilir misin oğlum eve?
Gelir ya on beş yirmi dakika sürüyor burada orada.
Altıya gelebilir misin eve? Altıya. Kapıları iyi kapatmıyorsunuz ha giderken.
Ya ben şimdi açtım ya.
Ha?
Yeni açtım Hasan. Ben yeni açtım yeni. Selamün aleyküm güzel izleyicilerim. Candan insanlara. Şöyle kirazın ağacını göstereyim size. Bak. Şurada şöyle ilkbaharın geldiği kirazdan belli değil mi canım? Çok güzel. Şöyle bak. Bunlar yanmasa İlknur hepimize bunlar yeter yeter. Vatana da millete de çok güzel değil mi? Sen, heh, buradan kapatıyorsun aynı. Evet. İstanbul'dan herkese selamünaleyküm canlarım. Herkese hayırlı günler olsun. Hayırlı cumalarımız olsun. Biz bugün yine hangi hastaneye geldik?
Bezmialem.
İşte Bezmialem.
Çapa Tıp Fakültesi.
Evet canlar, biz de dedik ki hani şöyle bir kiraz ağaçlarını gösterelim. Yazın geldi buradan belli dedik.
Allah razı olsun. İlknur'um da beni bugün buraya getirdi. İstanbul'da araba çok, hiç sıkıntı çekmedim. Çok sağ olsunlar. Biz böyle haftaya ne gün geleceğiz buraya?
Ne demek?
Salı gün.
Hı hı.
Sabahtan yarı, e, haftaya salı gün sabahtan yine buradayız. Bakalım neler göreceğiz, neler yapacaklar bana. Şimdiki hal görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi İlknur, nereden gideceğiz? Bu da aynı ıhlamur gibi duruyor canım. Ihlamura benziyor vallahi. Baksana ya, yavruya bak yavruya. Siz çok tatlısınız ya, çok tatlısınız maşallah. Siz nasıl güzelsiniz öyle. Evet canlar, şöyle bahçelere bak. Yaz gelmiş, çok güzel. Evet canlar. Şöyle yeşillik bak. Ee, yazın geldi ağaçlardan belli. Biz bir gün gelmiştik böyle. Ağaçlarda o zamanlarda yaprak falan yoktu. Kar yağıyordu. İlknur'la geldik, kar yağıyordu. Yunus, İlknur biz. Geldik, kar yağıyordu. Bakalım neler olacak, neler içecek. Hep beraber göreceğiz canlarım. Şöyle. Bu çiçek de benim evimin yanında oluyordu. Çok güzel oluyor bunlar. Bunun bir adı var ama. He, bunu biz yedik değil mi eskiden? Burada yenmiyor ama.
Burada tozdan yiyecek sorun yok ki.
Onu demiyorum. Buranın şeyleri yenmez. Evet canlar. Şöyle. Evet canlar, yolumuzu aldık artık. Gidiyoruz. Bunlar nasıl süsümüştü böyle? Gözlere gözlere. Vallahi millet nerede ne yapacağını şaşırıyor. Nasıl da güzeller. Göze göze. Çok güzel. Bunları neler kullanıyorlar, nasıl güzel. Baksana işte ağza göze bak. Evet canlar.
Bir de bize çıkalım mı?
Heh. Niye? He, tamam tamam.
Hadi yürü adımla, adımla, adımla karnın tok benim gibi değilsin hadi. Oruçta insana Allah sabırlık veriyor. Seni çekmiyor sana. Nasıl güzeller çiçekler. Yazın geldiği belli canlar.